E şimdi Fatih Trabzonspor'da oynamış mı? Şampiyon olmuş mu? Türkiye liglerinde en fazla gol atan unvanına sahip olmuş mu?
Doğru.
Milli, ya bak her şeyde pozitif. E bu adamın ara vermiş, orada çalışmış, burada çalışmış falan filan. Ya bir de çalışmayıp da gelenler var. Bu, bu takımın başına yani. Yani Fatih'in bence hak ederek buraya gelmiştir. Yani ne var? Ya, futbol oynadığı zamanda da hak etmiştir. Antrenörlüklere bakın, Alanya'da olsun, o yönde olsun, bu yönde olsun çalışmış, etmiş, eylemiştir. Alanya'ya bir hareketlenme yapmıştır. Kümeden maç sonrası konuşmalara bakıyorum ben Fatih'in. Çok güzel konuşuyor. Yani spontane falan filan bilmem ne, bunlar, bu kelimeler güzel şeyler. Yani bunlardan ayıracağız, edeceğiz, eyleyeceğiz falan filan. Yani benim şey yapabileceğim, netice olarak söyleyeceğim şu var. Fatih'in bu bilgilerle birlikte, bu disipliniyle birlikte ve de arkadaşlarıyla birlikte. Çünkü e, arkadaşlarına baktım şeyde.
Orhan Kaynar, Orhan Çiftlikçi.
Hepsine baktım, hepsine bak. Hepsi de çok iyi ve değerli insanlar. Bunlarla beraber Trabzon'da başarılı olacağını sanıyorum. Ancak, şimdi ama şimdi ancak kendi hiç işine kim kimseye karıştırmaması gerekir. Başkanın da karıştırmaması gerekir. Yönetimin de karıştırmaması gerekir. Hiç kimse karıştırmayacak işine. Karıştırdığı an yıkımı başlar. Trabzonspor'un bu Fatih'i ve ekibini bulması, alması ve buraya kazandırması Trabzonspor adına virgül çok büyük bir şanstır. Değerlendirmek lazım bunu.